Birileri hayatımıza arada sırada giriyorlar. Çok fazla kişi giriyor bazen. Durmaları lazım. Durun artık. Girmeyin hayatımıza. Yeter. Özellikle sevgililer gününde çok girmeye kalkan var. İflas ediyorsunuz. Haberiniz olsun. Size söyledik iki ay önce. Ne dedik? Çiçek ekerseniz bugün çiçek alırsınız. Onu da sevgilinize verirsiniz, bedavaya gelir dedik. Dinlediniz mi? Dinlemediniz. Şimdi gittiniz yirmi puanta güllere bayıldınız. Öpüldünüz. Oh. Bir de gülle kurtarmıyor bugün kızları. Biliyorsunuz değil mi? Pırlanta falan istiyorlar. Oo. Allah kolaylık versin. <laughs> Sevgilisi olanlara üzücü bir gün. Ne mutlu sevgilisi olanlara aynı zamanda hediye alabilenlere. Bana niye hediye veren yok ya? Ha, sevgilimiz gene yok. <laughs> Neden olacak? Bir de yani saçlarım uzun değil galiba. <laughs>